KIRKLARELİSPOR-ANKARA Demirspor müsabakası maç sonundayız şu anda. KIRKLARELİSPOR takımının 1-0'lık üstünlüğüyle tamamlandı müsabaka. 3 puanın sahibi KIRKLARELİSPOR takımı oldu. Biz buradan kendilerini tebrik edelim. Maçın ikinci yarısını şöyle özetleyebiliriz. Maç tamamen orta saha mücadelesi ve iki takımın da 3 puanı doğal olarak tabii iki takım da playoff'u hedeflediği için 3 puanı kovaladı iki takım da. Ankara Demirspor'un da etkili atakları oldu. Zaman zaman yüklenmeye geçtiler. Kanat organizasyonlarıyla gerek şut çekerek bir şekilde pozisyon bulmaya çalıştılar. Fakat KIRKLARELİSPOR savunması buna müsaade etmedi. KIRKLARELİSPOR takımının da tabii pozisyonları vardı ikinci yarıda. Fakat onları da değerlendiremeyince KIRKLARELİSPOR takımı 3 puanı ilk yarıda attığı golle kazanmasını bildi. Biz de buradan KIRKLARELİSPOR takımını tebrik edelim. Gelecek maçlarında da başarılar dileyelim. Bir dahaki maçlarda görüşmek üzere. Hoşça kalın.